Çöz de görelim. Arkadaşlar yeni T Y T, A Y T geometri üçgenler dersime hoş geldiniz. Çıkmış değil, çıkabilecek soru değil. Yine manşetimi atarım. Peki arkadaşlar sahil verilmiş bir tane. Zaten görsel üzerinde göreceksiniz. Mersin'de bulunan plajın genişliği otuz altı metre olarak verilmiş. A ve B noktalarındaki tekneler arasındaki uzaklık kırk beş kök iki metre olduğuna göre B'deki teknenin sahil çizgisine uzaklığı en az kaç metredir dermişim. Şimdi hocam ya ne, ne gerek var bu kadar ince hesap yapmamıza der gibisiniz. Bakın buradan duyuyorum sizi. Şimdi arkadaşlar burada nasıl çözebiliriz? Önce yol haritamızı belirleyelim. Bakın birincisi genişlik otuz altı metre ve birbirine paralel iki tane sahil çizgisi gibi düşünün bunu. Ben o otuz altı metrelik sahil çizgisini şöyle taşıyorum şuraya. Bakın şöyle. Şurada doksan derece olacak. otuz altı metreyi ne yapmıştık? Olduk, taşımış olduk. Yine aynı mantıkta B ile de şuradaki uzaklığa, sahil çizgisinin uzaklığını dik olarak çiziyorum. Bakın şekillendirmiş olduk sorumuzu. Şimdi kırk beş kök iki hatırlarsanız eğer şöyle bir ikizkenar dik üçgende gençler kırk beş doksan kırk beş kırk beş ise yani şuralar kırk beş ve burası da kırk beş ise neydi? A, A, A kök iki. Bu özelliği biliyorsunuz. O zaman şuraya yazıyorum, diyorum ki kırk beş kök iki olduğuna göre şu arkadaşımız kırk beş, bu arkadaşımız da kırk beş. Şimdi açılar kullanacağım burada. Bakın şu açıya A açısı diyorum ben. Buraya da B açısı diyorum. Şuna çizgili koyalım. Buna noktalı koyalım. A ile B'nin toplamının doksan derece olduğunu kabul etmiş oluyorsunuz. O zaman şimdi orada C köşesine geldiğiniz zaman A doksan, burası da yine B olacak. doksandan burası da A olacak. Bakın ne yakalamış olduk orada? Aslında açı açı açıya göre, bakın açı açı açıya göre benzer iki üçgen yakaladık. Benzer üçgenler. Fakat aynı zamanda doksan derecenin doksan derecelik açının karşısındaki kenarlar da eşit ya, hipotenüsleri. O zaman şu üçgenle bakın boyayalım burayı daha iyi anlaşılsın diye renk, renkli kalemle boyayalım. Hatta ne renk boyayalım? Şu rengi boyayacağım, kahverengi. Bakın şu üçgenle, bakın şuradaki boyamış olduğum bu arkadaşımızla yine diğer üçgeni, şu üçgenin artık biz eş olduğunu yakalamış olduk. Bakın hem benzer olduğunu yakaladınız açı açıya göre. Şöyle güzel boyayayım ki hocam ressam gibisiniz dediğinizi buradan duyuyorum arkadaşlar. Aslında seviyorum böyle resim çizmeyi, boyamayı. Boyalı üçgenler eştir arkadaşlar. Onu da yazalım şuraya. Boyalı üçgenler, renkli kalemle yaz Nevzat, eştir.
Şimdi bu bize şu kolaylık sağlayacak. O zaman A'nın karşısında otuz altı metre var ya, buradaki A'nın karşısında otuz altı metre olacak. B'nin karşısındaki, şimdi onu da üç, dört, beş üçgeninin katı var orada. Bakın dikkat edersek olursanız üç, dört, beşin katı var orada. otuz altı dördün dokuz katı, beşin dokuz katı, üçün dokuz katı olacak. Yani o zaman şöyle yazalım. üçün dokuz katı yirmi yedi, dördün dokuz katı otuz altı, beşin dokuz katı da kırk beş olacak. Demek ki bu arkadaşımız, yani B'nin karşısındaki kenarımızda ne olmuş oldu? yirmi yedi metre. Yine gelin bu taraftaki diğer eş üçgenin diğerine gelin. Oradaki B'nin karşısındaki kenarda yirmi yedi metre olacak. Şimdi bana ne soruyor? Soruya bakalım şimdi soru köküne. B'deki teknenin sahil çizgisine uzaklığı en az kaç metredir demiş. O zaman şimdi toplamı otuz altı idi ya. Şuradaki uzaklığı soruyor bana aslında şöyle. En az, en az sorduğu için şu noktadaki uzaklığı soruyor. Burada x diyelim. X ile yirmi yedinin toplamı bize neyi verecek arkadaşlar? otuz altıyı verecek. O zaman x'in de dokuz metre olduğunu bulmuş olursunuz. Yani doğru yanıt C seçeneği olur. Ne yaptık arkadaşlar? Bakın burada dikkat edeceğiniz nokta şu. Soruyu gördükten sonra yol haritasını oluşturmanız. Ve yol haritamızı oluşturduk. Sonra açılara isimler vererek eş üçgenleri yakaladık. Ondan sonra zaten işimiz Pisagor veya üç dört beş özel üçgeninin katları gibi olduğunu düşünebilirsiniz. Yine arkadaşlar bakın buraya da soruyu bir, bir kere daha büyükçe çizdim ki sizler de belki çözmeye çalışırsınız tekrardan diye. Arkadaşlar bu tarz sorularımızın ve çözümleriyle birlikte yeni projelerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.